Evet, yirmi bir Ekim Perşembe günü iki oransal halka arzımız işleme başladılar. Angen ve Gelecek Varlık halka arzlarımız işleme başladılar. Her iki halka arzımız da açılış fiyatında tavan olmadılar ve halka arz fiyatına çok yakın veya halka arz fiyatına açılış yaptılar. Angen halka arzımız yirmi iki nokta elli T L ile bireysellere halka arz olmuştu. Gelecek Varlık halka arzı ise on üç nokta altmış beş T L ile halka arz olmuştu. Angen halka arzımız açılışını halka arz fiyatı ile yani yirmi iki nokta elli T L ile yaptı. Gelecek Varlık halka arzı ise açılışını halka arz fiyatının çok az bir miktar üstünde, yani yüzde bir bile olmayan bir üstü fiyattan açılışını yaptı. Fakat Gelecek Varlık çok kısa bir süre içerisinde, birkaç dakika içerisinde çok ciddi bir yükseliş sağladı. Fakat tavan olmadı. yüzde altı yüzde yediye kadar bir çıkış sağladı. Angen ise daha ağır bir şekilde artmaya başladı. Fakat her iki halka arzımız da öğlen seansında, gün ortasında şu anda halka arz fiyatına göre artı fiyattalar. Şimdi burada Gelecek Varlık saat onu bir geçe açılıştan altı dakika sonra görüyoruz. on üç nokta altmış beş T L'den açılış yapmıştı ve altıncı dakikada gördüğümüz gibi on dört nokta yirmi T L'ye ulaşmış. elli kuruşa yakın bir artı sağlamış gördüğümüz gibi. Bu da takriben yüzde dört civarı artıya denk geliyor. Daha sonra Gelecek Varlık devam ediyor işleme ve saat onu kırk bir geçe, yani açılıştan daha bir saat bile geçmeden Gelecek Varlık on dört nokta kırk sekiz T L'ye ulaşıyor gördüğümüz gibi. Bir önceki fiyata göre otuz kuruş daha fazla artı sağlamış. Yani artı yüzde beş ile yüzde yedi arasında devam ediyor ve daha sonra saat on bir on geçe Gelecek Varlık on dört nokta altmış iki T L'ye görüyor. Çok ciddi bir artı sağlamaya devam ediyor. Ve saat on bir otuz beş geçe bakıyoruz bir öncekine göre on dört nokta altmış dört T L fiyatına geliyor. Yani halka arz fiyatına göre neredeyse bir T L artış sağlamış bir fiyata denk geliyor. Yine yüzde yedi civarı bir artıya denk geliyor bu fiyatta. Daha sonra saat on bir otuz dört geçe Angen'e bakıyoruz. Angen'de biliyorsunuz burada yirmi iki nokta elli T L ile açılış yapmıştı. Fakat saat on bir otuz dört geçe gördüğümüz gibi yirmi dört nokta kırk altı T L'ye gelmiş. Yani çok ciddi bir artış sağlamış gördüğümüz gibi Angen'de. Devam ediyoruz. Gelecek Varlık için alıcı ve satıcılar saat on iki gün ortası itibariyle Gelecek Varlık için burada ilk dört alıcıyı gösteriyorum. Ziraat, Ak, İş, Garanti ilk beş alıcı ve satışta ise Info, Tacirler, Oyak ve Alan. Burada Ziraat Yatırım gördüğümüz gibi üç yüz seksen dokuz bin adet alış yapılmış Ziraat Yatırım aracılığı ile. Bir de Angen'e bakıyoruz. Angen'de ise ilk beş alıcı ve satıcıya baktığımız zaman gördüğünüz gibi yine Ziraat, Garanti, Vakıf ve İş alıcı tarafında. Satan tarafında ise Gedik, Deniz, Ünlü ve Info satan tarafında. Bir öncekine bakıyoruz. Ziraat ilk sıradaydı alanda. Yine burada Ziraat ilk sırada. Daha sonra Ak, İş, Garanti ve burada yine Garanti ve İş var. Gördüğümüz gibi Ziraat, Garanti ve İş'te şu an alım tarafında. Her iki halka arzda da önde gözüküyorlar. Tabii bu gün içerisinde çok sık değişebilir ve gün sonunda bir bakarsınız ki en çok satan tarafta bunlar olmuştur. Çünkü gün içerisinde çok fazla al ve sat oluyor tabii ki. Bunun dışında evet bakın Angen burada şu anda yirmi dört nokta kırk iki T L ile artı yüzde sekiz buçuk yapmış gözüküyor. Bugün tavan fiyatı ise burada. Bugün tavanı yirmi dört nokta yetmiş dört T L ve Angen şu anda yirmi dört nokta kırk iki T L kadar gelmiş. Yani yüzde bir buçuk da artarsa tavan olacakmış. Yani bu halka arza oransal ile girenler şu anda eğer satmadılarsa ciddi bir şekilde kar elde ettiler. Bugün gün içerisinde en düşük fiyat olarak ise yirmi iki nokta on iki T L görmüş. Bu da şu demek, yirmi iki nokta elli T L'den halka arz olmuştu. Yani firma bugün gün içerisinde sabahın ilk saatlerinde halka arz fiyatının altına düştü. Fakat daha sonra tekrar toparlanıp artıya çıkmış gördüğümüz gibi. Bu noktada panik yapmayanlar kar elde ettiler. Panik yapıp satanlar ise tabii ki zarar elde ettiler. Böyle bir süreç gerçekleşti bu halka arzla ilgili. Bunun dışında bir de gelecek varlığa bakalım. Şimdi gelecek varlık şu anda on dört nokta elli sekiz T L ile yüzde altı nokta sekiz yapmış gözüküyor. Yani yüzde üç nokta iki yaparsa tavan olacakmış. Bugün tavan fiyatı ise gelecek varlık için tavan fiyatı burada on beş nokta sıfır bir T L tavan fiyatıymış. Şu anda gün içerisinde peki nasıl bir seyir elde etmiş? Gün içerisinde en düşük on üç nokta altmış dört T L görmüş. Yani halka arz fiyatımız on üç nokta altmış beş T L idi. Gördüğümüz gibi on üç nokta altmış dört T L görmüş. Yani halka arz fiyatının bir kuruş altını görmüş bu halka arzımız. O da gördüğümüz gibi burada paylaşmıştım. Halka arz fiyatı on üç nokta altmış beş T L idi ve bir kuruş altını görmüş. Fakat çok ciddi bir altını görmemiş. Ve gördüğümüz gibi şu anda on dört nokta altmış bir T L ile artı yüzde yedi civarında ve, ve gün içerisinde en yüksek olarak on dört nokta doksan dört T L'yi görmüş. Yani neredeyse tavan olmaya çok yaklaşmış. yüzde artı dokuzu görmüş ve şu anda artı yüzde yedi civarında geziniyor. Gördüğümüz gibi her iki oransal halka arzımız da girenlere eğer panik yapmadılarsa şu anda kazandırdılar. Ve gelecek varlık ise dağıtımı çok yüksek oranda olmuştu, başvuru sayısı az olduğu için. Bu durumda gelecek varlığa girenler şu an halen satmadılarsa çok ciddi bir kar elde ettiler. Bunu gösteriyor. Gün içerisindeki özetimiz bu şekilde. Görüşmek üzere.